Özlenen gelir mutlaka, belki yükselen güneşle sabaha, belki de kara haberi uzanır sonsuza. Ama mutlaka, mutlaka gelir özlenen. Nazlıdır belki özlenen, bu yüzden geçmiştir onca senen. Belki de inadı tutmuştur vuslata karşı, uzaklardan sevmeyi seviyordur belki de. Şahin olur göklerden, gelecektir, gelecektir özlenen. İster asi olsun, ister deli, kalbine meydan okuyamaz kimse. Toplayıp umutlarını eteklerine, er ya da geç, gelecektir özlenen. Üzülme sen, gelecektir özlenen. Bakma sen öyle seni beklettiğine. Çarpılıp ilahi adalete, mutlaka ama mutlaka gelecektir, gelecektir özlenen, gelecektir özlenen.